Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tabs'a devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte challenge'ları yapacağım. Bayağı bir challenge yapacağız. Arkadaşlar, ilk challenge'ımız cidden çok güzel bir challenge. Cowboy Wilkfist'teyim. Bu arada oyunun sesini neden kıstım diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü yani neden kıstım? Şimdi arkadaşlar, oyunun sesi çok geliyor cidden. Neyse, çok güzel bir şimdi challenge oluşturacağız. Miner'ları alıyoruz. Tamam mı? Şöyle bir tane koyalım. Yavaş lan. Hiç sesini açmayacağım. Hiç garantiye alacağım. Şimdi benim sesim size rahat geliyordur. Şöyle miner'lar, tamam mı? Buraya koydum. Miner dediğim de miner. Yani madenci gibi bir şey. Böyle koyuyoruz. Koymaya şöylece koyuyoruz. Q ve E ile böyle yukarı aşağı yapabiliyormuşuz bu arada. Bunu öğrendim. Ha bir de oyuna şöyle de bir dakika. Şu ayarlara gitmem gerek. Bu muydu? Üf. Bu değildi ya. Videomun içine sıçma şov. Evet, devam ediyoruz. Vahşi Batı'nın kralları, madenciler buraya kadar gelmişlerdi. Ve gizli saklı merdivenlerde de olan madenciler kimi ele geçirecekti? Orada bir ordu vardı. Oradaki ordu kimdi? Çatılarda askerler vardı. Bakalım oradaki ordu kimmiş? Oradaki ordu kral ve kralın yardımcıları olan Hilter'lar, yani can basan askerler vardı. Kral tek başına bakalım ne yapacaktı ve tap dedim ve savaş başladı. Fakat o da ne? Savaş başlarken arkadaşlar kovboycular atlarıyla kralı ele geçirmeye çalışıyorlar. Tabi kral burada durur mu? Durmaz. Kral olacağım ben. Şöyle F'e bas. Lan yanlışlıkla at oldum. Tamam, at da olur. At olalım yani, değil mi? At olmak gerek. Evet ya, bok gibi at oluyorum ya ben. Attan at olamıyorum. Ben miner olayım, miner. Ver bana bir tane miner. Okey, tamam. Madenciyim artık ben arkadaşlar. Ve buradan geçmiş olsun. Kral bizi tokatlayacak. Onu bir belli edeyim yani. Gel bakalım kralcık. Sen kimi tokatlıyorsun? Oh ya. Uy tam vurma lan, vurma salak. Videomun içine cidden sıçtınız ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle vur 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 vurana kadar vur vur ananın.
Oha. Oha bir dakika lan. Lan oha oha. Küçül. Hayvan mısın? Evet neyse arkadaşlar, bu çok önemli değil. Küçül oğlum, küçül, çok büyüdü ya. Değil mi? Aynen. Tamam şimdi iyi. Okey, şuradan bir clear çekelim buraya. Tabs videolarını artık çok çoğaltacağım. Yani çoğaltacağım açıkçası. Niye bildirime tıkladım ya bilmiyorum. Bu arada Kraliyet Ordusu kazandı. Kraliyet Ordusu. Şimdi Kraliyet Ordusu World Wheels'te yine geldi. World Wheels cidden çok sıkıntılı. Ve evet, World Wheels'e yine Kraliyet Ordusu geldi. Ama bu sefer kovboycular öyle şey değildi. Kraliyet Ordusu. Şöyle kral, bir tane kral koyacağım. Tamam mı? Ondan sonra gelelim. Yanına şöyle iki tane Knight koyalım. Knight koysana yavrum. Koy koy. Aynen koy. Ondan sonra arkasına da zibilyon tane okçu koy. Okçunun da okçu tamam. Okey de okçu varken Klopult işte Klabult beni dinlemeyin ya. İşte bundan olmaz mı? Ve o da ne? Karşı taraf. Bir dakika ben bunu bir yapayım da öyle göstereyim size en iyisi. Artık şimdi gösterirsem bir şeyi kalmaz. Neyse göstereyim. Karşı taraf Zeus'u çağırdı. <laughs> Zeus'u da mı çağırdınız be? Zeus ve birçok kalkanlı asker çağırdı. Cidden bu savaş coşacak. Birçok asker ve Sarissa denen bir askerden de çağırdılar bir sürü mızraklı artık. Ve yılan atan okçudan da 4 tane çağırdılar. World Beast yani kovboylar. Kovboylar bir de ne yaptı? Kaktüs koydu. 2 tane de kaktüs kendilerinde vardı. Ve o Dynamike ablamız, Dynamike dediğimde bombacı ablamızdan da 2 tane var. Bakalım kraliyet ordusunu yenebilecek mi? Bakalım şöyle. Zeus kapıdaydı. Ve önünde bir sürü Sarissa ve mızrakçılar vardı. Tanrı Zeus elinde mızrakları kullanarak böyle bir şey yaptı. Karşısa da kaktüslerle doluydu. Karşıda çok büyük bir şey bekleniyordu. O da ne? İşte kilisenin yanındaki o Knight ve kral tipine sokayım neyse.
Artık tap dedik ve başladı, savaş başladı. Ben Zeus olmak istiyorum. O yüzden şöyle geçelim. Zeus. Aynen Zeus'um ben. Arkadaşlar Zeus olarak oynuyoruz. Şöyle şöyle ateş ediyorum. Bir de soldan böyle, sağdan da şöyle. Şu altta yazanlar da mermim benim. Buradan ateş eder miyim? Oo. Karşıdaki şeyler çok güzel ateş ediyor. Ama benden de kaçmaz yani bu fırsat. Cidden ben de çok güzel ateş etmeye çalışıyorum. Ama işlemiyor işte oraya kadar. Ama işlediği kadar işlemediği kader, değil mi? Atıyoruz, evet. Yaklaştık işte budur. Evet. Gel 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 Knight gel. Ben Zeus'u tutuyorum çünkü bu krallar ne yaptı? Oo. İyi oynuyorum. Canım azaldı. Lan lan lan. Lan. Salak. Bak yılanları görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak yerde. Lan öldük. Oha. Kim kazandı? Mavi takım. Aga be. Bu bütün herkesi öldürdü. Senin ben tamamını. <laughs> Evet arkadaşlar cidden çok güzeldi. Aga be. Mavi taraf kazandı. Oğlum bu ne? Ben ikide böyle başlıyorum ya. Ya bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar Zeus'un olduğu taraf çok sinirlendi. Artık yeter lan dedi. Sizin ben tamamına koyacağım dedi. Ve artık sırası gelmiş. Hekimodo. <laughs> Salağa bak, evden aşağı atladı. Artık hilenin zamanı gelmişti aga. Space'le mi dalanıyorduk ya? Evet. Ve Red kazandı. Arkadaşlar demiştim değil mi? O kadar boğa olursa tabii kazanacağız. Evet, bu kadar basit. Neyse arkadaşlar şöyle son bir kez de şeyde savaşalım. SC Mayun Mayun ne? Mayun ne IQ ya? Sandbox diyelim. Arkadaşlar bu sefer bir de size şu Viking haritasında bir şey göstereceğim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Onu da deneyeceğiz. Şimdi F'e basıyorsunuz arkadaşlar. Size iki tane adet asker göstereceğim. Birincisi arkadaşlar burada olacaktı. Asker bulacağız yani. Aa, bir dakika. Yanlış, tam pardon. Burada değil. Burada bir yerde bir asker olacak.
Şöyle arayalım. Bir tane kafa olacak. Bir de iki tane de el olacak. Bir iki tane el ne demek ya? <laughs> S'ye bas, A'ya bas. Burada mı? Değil. Aha buldum, aynen burada. Burada. Evet, buldum. Ve arkadaşlar yeni askerimiz geliyor. Ice Giant. İşte. Arkadaşlar işte bunu deneyeceğiz. Hemen denemek istiyorum. Aslında ben önceden de açmıştım. Bu arada şu kilitli yer açıldı. Ice Giant ta sonunda. Ice Giant. Ice Giant'ı yenen olmadı arkadaşlar. Ice Giant'ın karşısına bunlardan, yani kılıçlı askerlerden bir ordu dizelim, yenmeye çalışalım. Yenmeye çalışalım derken Ice Giant'ı ben oynayacağım. Şöyle gelelim. F. Tamam. Ice Giant. Şimdi bir tane vurayım mı? Tok! Oha! Oha! Çüş! Bir tane vurduğumda kaç asker öldü? What? Tak! Neyse ben oyuna bırakıyorum. Oyundan deneyelim. Evet arkadaşlar, nasıl vurduğunu gördünüz. Bir de biz oynamadan bir nasıl vurduğunu görelim. Evet böyle buz püskürtüyor. Ondan sonra bir koyuyor. Koy bir tane hacı. Hop. Tak. Oho. Abi çok iyi. Uy, tak. Bunun önceden tek gözü vardı. İki göz mü olmuş bunun, bakayım. Gel bakalım babana. Aynen. Blue Team. Victory. Yes. Default. Neyse bir şey işte. Bunu yenmeye çalışalım, hadi gelin. Şimdi Ninja ile yenebiliriz. Ama bakın Ninja'yı koyuyorsunuz, tamam mı? Ben şimdi Ninja koydum değil mi? Ninja'yı koyduktan sonra arkadaşlar Hilter miydi? Hatırlamıyorum da o bir tane asker olacaktı. Özel asker değildi o, hatırlıyorum. Özel asker değildi. Bir her yere bakalım. Şöyle arkadaşlar her yere bakalım. Bak anca Ice Giant'ı şu olabilir bak. Bundan bir sürü, tamam bak yendi. Kesin yendi. Hatta şöyle şöyle yaparsak tamam. Kap. Okey, yendi. Kesin yendi. Bak kesin yendi. Bak şimdi iyi izleyin. Hop yendi, görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, şöyle Ice Giant'la videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar ve bye bye.